Milgram deneyi, insanların otoriteye uymaya ne kadar eğilimli olduğunu incelemek amacıyla yapılan bir deneydir. Bu deney, sosyal psikoloji alanındaki en önemli deneylerden biridir ve insanların davranışlarının nasıl yönlendirildiğini ve neden yönlendirildiğini anlamaya yardımcı olmuştur. Deney sırasında, bir gösterici ve bir deney katibi rolündeki iki kişi bulunmaktadır. Gösterici, deney katibinin verdiği emirlere uyup uymamaya başladıktan sonra, yanıtlarının yanlış olduğu belirtilen bir kişi üzerinde elektrik şoku uygulamaya başlar. Deney sırasında, göstericilerin büyük bir kısmı, deney katibinin verdiği emirlere uymaya devam etmiştir. Hatta bazıları elektrik şoklarının verildiği kişinin acı çektiğini veya zarar gördüğünü fark ettikleri halde bile. Bu deney, insanların otoriteye uymaya ne kadar eğilimli olduğunu göstermiş ve insanların otoriteye uyma eğiliminin, insanların kendilerine ait moral ve etik değerlerini göz ardı etmelerine neden olabileceğini de ortaya koymuştur. Ayrıca, deney, insanların davranışlarının nasıl yönlendirildiğini ve neden yönlendirildiğini anlamaya yardımcı olmuştur. Milgram deneyi, hala sosyal psikoloji alanındaki araştırmaların yapılmasında ve insan davranışlarının anlaşılmasında önemli bir rol oynamaktadır. Bu deney, insanların otoriteye uyma eğiliminin ne kadar güçlü olduğunu ve insanların davranışlarının nasıl yönlendirildiğini gösterirken, aynı zamanda insanların otoriteye uyma eğiliminin potansiyel olarak tehlikeli sonuçlarına da dikkat çekmiştir.